Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli bir bamya çorbası yaptık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte bamya çorbası yapacağız. Gerekli malzemeleri ben buraya hazırladım. Bir de sizinle birlikte sayalım. Bamyamızın iri olmasına bakmayın arkadaşlar. Tek tek neredeyse elimle baktım. Yumuşacık. Yumuşacık arkadaşlar. Sanki tatlı yeşil biber gibi yumuşacık. Yıkadım ben iyice. Şu saplarını temizleyeceğim. Diğer malzemelerimi sayayım size. Burada 1 kilogram bamyam var. 1 adet rendelenmiş domatesim var. Yağlı kuşbaşım var. Bir diş sarımsağım. 1 yemek kaşığı kırmızı tatlı biber salçası. 1 yemek kaşığı domates salçamız var. 1 yemek kaşığı tereyağım var. Bir orta boy soğanım var. Yemeklik incecik doğradım. Kırmızı tatlı biber, tuz, karabiber ve limon suyu sıkacağım üzerine salyalanmaması için. İsterseniz limon tuzu da bir çay kaşığı atabilirsiniz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle bamyamı şöyle üzerinin kapak gibi olan kısmını alıyorum. Şöyle küçük doğruyorum. Şu şekilde yıkamış olduğum bamyamızı bu şekilde doğruyorum. Aynı şekilde bütün bamyalarımı bu şekilde doğruyorum. Arkadaşlar bamyalarımın hepsini doğradım. Büyüklüğüne göre 3'e 4'e böldüm. 3-4 tane de sert çıktı. Şöyle baktığımda yumuşak ama şöyle bıçağa değdirdiğinizde hissedebiliyorsunuz sert olduğunu. O yüzden bunu katmayacağım arkadaşlar. Çünkü bu sert yemeğimizi bozabilir. Böyle yumuşak ama bıçakla doğrarken yumuşak olmadığını hissediyorsunuz. Bunları katmayacağım. Şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle ocağımın altını yakıyorum. Dibini kapatacak kadar çok 3 yemek kaşığı gelir sıvı yağ ekliyorum. Kuşbaşı etimizi ekliyorum. Çok az bir soteleyeceğim etimizi.
Etimizi soteledik 5-10 dakika. Üzerine bir adet orta boy soğanımızı ekliyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası. Onları ekliyoruz. İyice salçamızın, soğanımızın hafif solduruyoruz. Salçamız kızarsın. İçine bir diş sarımsağımı da ilave ediyorum. Küçük küçük doğradığım sarımsaklarımı. Tereyağımızı unutuyordum arkadaşlar, az kalsın. Tereyağımızı da ekliyoruz. Ete de tereyağı çok yakışıyor arkadaşlar, tavsiye ederim. Bir adet domatesi, rendelenmiş domatesimizi ekliyoruz. Bamyamızı ekliyoruz. Tuzumuzu, karabiberimizi, kırmızı tatlı biberimizi ekliyoruz. 2-3 dakika kavuracağım arkadaşlar. Ve bir yemek kaşığı limon suyu ekleyeceğim üzerine. Bir yemek kaşığı limonumuz suluymuş arkadaşlar. Şöyle limon suyu ekliyoruz. Yarım adet limon sıktık üzerine. Karıştırdım arkadaşlar. Yarım adet de limon sıktık. Ağzını kapatıyorum. 10 dakika bir kavuracağım. Bamyamızın suyunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Sıcak suyum var hemen yan tarafta. Üzerine çıkacak kadar su ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir karıştırayım.
Yüzüne çıkacak kadar su ekleyeceğiz. Ve orta ateşte ağzını kapatacağız, pişecek. Hatta biraz daha ekleyeyim bamya çorbamızın suyunu. Tekrar kaşığımı alayım. Şöyle karıştırdığınızda gayet rahat bir şekilde içinde dönüyor arkadaşlar. Kaynadığında orta ateşte bir saate yakın pişiriyoruz arkadaşlar. Bamya yemeğimiz yani çorbamız kaynamaya başladı arkadaşlar. Yavaştan alttan. Şöyle göstereyim size suyunu. Arkadaşlar limon sıkarsanız bamyaya veya limon tuzu kullanırsanız şey yapmıyor yani salyanlanma gibi bir problem, bir sorun çıkmıyor. Size de burada suyunu gösterebilirim bu şekilde. Kaynamaya başladı yemeğimiz. Hatta çekirdeklerini o doğrayamadığım 2-3 tane vardı. Ayırdım buraya böyle. Çekirdeklerini seçtim. Çok faydalıymış romatizmaya falan suya koyup günde 10 adet içiyorlar ve faydasını görüyorlar arkadaşlar. Bamya hazmı kolaylaştırıyor. Çok sağlıklı, besleyici bir yemek arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum yemeğimin ve orta ateşte pişirmeye alıyorum. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hatta bir karıştıralım. Şöyle. Renginden de belli olduğu gibi pişip pişmediğini bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Hamur gibi yumuşacık pişmiş. Suyunda asla bir salyalanma falan yok. Şimdi servise geçiyoruz arkadaşlar. Bamya çorbamız pişti arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıyorum ve servis tabağımıza alıyorum. Hazmı kolaylaştıran çok lezzetli bir çorba. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet, şifalar olsun. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Üzerine limon sıkıp tüketebilirsiniz.